Ben Süleyman Şah oğlu Ertuğrul. Andolsun ki üstte mavi gök, altta yağız yer yarılmadıkça zulme boyun eğmeyeceğim. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet.
Engin Altan Düzyatan başrolde.
Ben Ertuğrul Gazi'yi oynuyorum.
Ünlü oyuncu atı Aktolgalı ile birlikte kamera karşısına geçti.
Dizideki ismi Aktolgalı.
Ertuğrul Gazi'yi canlandıracak ünlü oyuncu artık usta bir binici ve okçu oldu.
Hiç aklıma gelmezdi bir gün dört nal koşarken gerçekten arkaya dönüp ok atabileceğim ama şu an yapabiliyorum.
Beylikler zamanı televizyon ekranlarına taşınacak. Bir taraftan Moğollar, bir taraftan Tapınak Şövalyeleri ve bir diğer taraftansa Türkmen beylerine karşı Ertuğrul Bey ve Alpleri müthiş bir mücadele sergileyerek Osmanlı Devleti'nin ilk temellerini atacak. Diriliş Ertuğrul yakında TRT1'de.
Yok.
Diriliş Ertuğrul'da Ertuğrul Bey'i canlandıran ünlü oyuncu Engin Altan Düzyatan, dizideki atı Aktolgalı'yla geçiyor bir de bugün kamerası karşısına.
Normaldeki ismi Demirbaş ama dizideki ismi Aktolgalı.
Diriliş Ertuğrul'da başrolde oynayacak ünlü oyuncu, Ertuğrul Bey'in gençlik yıllarından itibaren yaşadıklarını televizyon seyircisine başarılı sahnelerle aktarmayı hedefliyor.
Başlangıçtan itibaren Ertuğrul Gazi'nin 25'li 30'lu yaşlarından itibaren alıyoruz hikayeyi ve göçmeleri ve başlarından geçen hikayelerle birlikte devam ediyoruz.
Yeşilçam'ın unutulmaz aktörlerinden usta oyuncu Serdar Gökhan ise Engin Altan Düzyatan'ın babası Süleyman Şah'ı canlandıracak.
Ben Ertuğrul Gazi'yi oynuyorum. <laughs> Serdar Gökhan var, babamı oynuyor Süleyman Şah.
Yalnızca merak uyandıran konusuyla değil, aynı zamanda yaratılan atmosferle de televizyon seyircisinin gönlünü kazanacak bir dizi olacak Diriliş Ertuğrul.
Kostümlerimiz çok güzel. Yani burada kurduğumuz oba, ben daha önce böyle bir set görmedim gerçekten. Hani çok çaba harcandı. Ayrı yerde platolarımız var. O platolarımız da devam ediyor. Bir yandan hani başka yerlerde de çekiyoruz. Sadece tek mekanımız burası da değil.
Dizi için aylardır hummalı bir çalışma yapılıyor. Tüm oyuncular çekimlere başlamadan ata binmeyi, ok atmayı öğrenmiş bile.
Bütün oyuncu ekibi hepimiz 3 aydır at binme dersi alıyoruz. Hani ok atma dersi alıyoruz, kılıç kullanma dersi alıyoruz. Özel bir ekip getirdik Kazakistan'dan ve çok önemli bir ekipti gerçekten. Dünya çapında Hollywood'da iş yapan bir ekip ve onlarla birlikte de çalışma fırsatı bulduk.
Kazakistan'dan gelen eğitmenlerle birlikte sıkı bir çalışma yapan Engin Altan Düzyatan, şimdilerde usta bir binici ve okçu olduğuna inanamıyor.
Hiç
Aklıma gelmezdi bir gün dört nal koşarken gerçekten arkaya dönüp ok atabileceğim ama şu an yapabiliyorum. <laughs> Gerçekten evet, ilginç geliyor bana hala.
Diriliş Ertuğrul, Engin Altan Düzyatan için hem mesleğinde önemli bir köşe taşı hem de öğrendikleri açısından artı bir değer anlamına geliyor.
Oyunculuğun güzelliği de bu, hani her yeni projenizde başka bir şey öğreniyorsunuz. Bunda da atı şaha kaldırmayı ve at üstünde dört naldayken ok atmayı öğrendim.
Başarılı oyuncu Engin Altan Düzyatan, Ertuğrul Gazi'yi canlandırmanın haklı gururunu taşıyor.
Ertuğrul Gazi oynamak ve hani o döneme dair hisleri yansıtabilmek Türkiye'de çok önemli bir şey. Çok da değişik bir dönem hani baktığımız zaman aslında Osmanlı İmparatorluğu daha henüz ortada yok ve küçük beylikler halinde topluluklar var. O beyliklerin birbirleriyle savaşları var, büyük beylikler var ve biz aslında işte 5500 çadırdan oluşan küçük denebilecek o standartlarda bir obayız aslında.
Türklerle Selahaddin Eyyubi'nin torunlarını birbirine düşürdüğümüz gün Kudüs bizim olacak.
Zalimin karşısında, mazlumun yanında olmadıktan sonra.
Yok.